Gazeteci Uğur Dündar kendisini en yakından tanıyan isimlerden birinin gazeteci Yılmaz Özdil olduğunu ifade ederek "Yazıklar olsun sana, o tweet'i nasıl paylaştın" dedi. Sözcü yazarı Yılmaz Özdil Twitter hesabından yaptığı paylaşımda "Dürüst ve güvenilir araştırmacı gazetecilerin Sezgin Baran Korkmaz aşına su katmak istemem ama Sezgin Baran Korkmaz'ın kafa kola aldığı gazetecilerin listesi ABD'de açılan davanın iddianamesinde yazıyor. Kimlere televizyon kanalı kurdurdukları bile orada yazıyor" dedi. Özdil paylaşımında "Sezgin Baran Korkmaz'ın kafa kola aldığı gazetecileri kime hangi televizyonu kurdurduklarını biliyorum ama söylemem demedim. Aksine çok açık söylüyorum. ABD'deki iddianamede yazıyor. Dürüst ve güvenilir araştırmacı gazeteciler niye bu mevzudan hiç bahsetmiyor diye soruyorum" ifadelerini kullandı. Gazeteci Uğur Dündar Tele1 canlı yayınında Özdil'e tepki gösterdi. İki ismin tartışması Artı 1'in kuruluşuna ilişkin Özdil'in iması nedeniyle çıktı. Dündar kendisini en yakından tanıyan isimlerden birinin Özdil olduğunu ifade ederek "Yazıklar olsun sana, o tweet'i nasıl paylaştın" dedi. Dündar, biri bana Yılmaz Özdil'i sorarsa Yılmaz pis bir işe bulaşmaz derim. Yılmaz'a da yazıklar olsun, bitti benim için artık. Çok namuslu bir iş yapmışız, tebrik etmesi gerekirken imalı çamur. Yazıklar olsun diye konuştu. Tele1'deki yayın sürerken Özdil bir paylaşım daha yaparak Sezgin Baran Korkmaz iddianamesinde yazılanları sordum. Tele1'de değerli ağabeyim Uğur Dündar'la Tuncay Mollaveisoğlu beni eleştiriyor, sormayayım o halde dedi. Bunun üzerine Dündar açık açık yazacaksın. Sen benim ne kadar namuslu olduğumu bilen 2-3 kişiden birisin. Sen nasıl ima yollu da olsa çamur atmaya yeltenirsin. Kötü kalpli. Nedenini de biliyorum. İsmail Saymaz'a takmış. Nasıl gitti elin o tweet'e? Nasıl yazabildin onları ifadelerini kullandı. Dündar Özdil'in kendisine değerli ağabeyim diye mesaj attığını da ifade ederek değerli ağabeyim deme, sen artık değersiz Yılmaz'sın tepkisini gösterdi. Dündar, Yılmaz Özdil benim cenazeme gelmesin. Benim için Yılmaz Özdil defteri kapanmıştır. Bize yaptığına bak ya dedi. Yılmaz Özdil ise Twitter'dan neticede kanal kiminmiş sorusunu yöneltti.